Evet Nisa'cığım.
Merhaba, bugün size mutluluk kumbaramı e, tanıtacağım.
Çok güzel olmuş.
Mavi iplerle süsledim, pembe kalpler, pozitifler.
Hı hı. Bakalım neler biriktirmişsin.
E, bana yeni bisiklet hediye ettiler. Çok güzeldi. Siyah renkli ve çok hızlı bir bisiklet. Hediyemi çok beğendim. Sürmek de çok eğlenceliydi.
Neler hissettin?
Açıkçası bisiklet sürmeyi çok seviyorum. O yüzden yani bir de siyah rengi çok sevdiğim için mutlu oldum, çok mutluyum.
Hı hı. Kaçıncı bisikletin?
İki.
İkinci. İlki herhalde zaten çok küçükken alınmış olmalı değil mi? Bu daha bilinçli olduğu için özel. Peki bakalım başka neler olmuş?
Ailemle gezintiye çıktık, çok eğlendik, alışveriş yaptık, çok yorulduk ama değdi.
Hı hı.
O gün yeni kıyafetler almak ve e, yani çok farklıydı, güzeldi.
Hı hı. Ailece vakit geçirmiş olmak değil mi?
Evet.
Peki. Evet Yiğit'ciğim. Kumbarana bakabilir miyiz?
Böyle
Çok güzel.
içimi açıyor rengi.
Çok iç açıcı. <laughs> Evet.
Ee, bunu tasarlarken içimdeki kelebekleri düşündüm.
Bakalım. Hı hı. Oo, midenizdeki kelebekler mi acaba?
Mutluluk, futbol.
Peki.
İçimdeki tek kelebekler.
Bakalım neler yapmışsınız?
Allah. Aa, güzel. Ee, burada anımı şöyle yazmışım.
Hı hı.
Bugün okullar tekrardan açıldı. Çok mutluyum.
Gerçekten mutlu musun?
Hayır.
<laughs> Peki, bakalım başka?
Ben de var. Şöyle çekelim. Nasıl bir şey çekelim? Biraz farklı çekelim. Evet.
Evet.
Ve e, bugün yeni istediğim ayakkabıyı aldım. Gayet de mutluyum.
Bu ayakkabılar mı yoksa?
Evet.
Oo, çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Gözlüklerin gibi. Peki. Evet, tüm bunları not etmiş olmak güzel değil mi?
Beni mutlu ediyor.
Gerçi ayakkabıyı görünce hatırlarsın hep ama mutlu ede- mutlu eden şeyler hepsi. Çok güzelmiş, güle güle kullan.
Çok güzel kendisi. Teşekkür ederim.
Evet Zeynep'ciğim.
Ee, Bugün kumbaramdaki beni mutlu eden e, şeyleri e, göstereceğim.
Hı hı.
Bugün arkadaşlarımla tenis oynadık. Çok güzel bir gündü.
Çok güzel. Farklı bir aktivite olmuş.
Bugün fen bilimleri dersinde seksenler projesi yaptık ve çok eğlendik. Bugün ailemle denize gittik ve yüzdük.
Ailemle Mersin'e tatile gittik. Çok eğlenceliydi.
Hı hı.
Bugün bitkilerimi suladım. Beni çok mutlu ediyor. Bugün bir kitap okudum ve kitap çok eğlenceliydi. Bu kadar.
Peki neler hissettirdi sana bunlar? Şimdi o anlara gittin, değil mi? O anlara da gidince.
Ee, huzur.
Huzur değil mi? İyi ki yazmışsın, not almışsın, hatırlamış oldun şimdi.
Evet. Evet.
Peki.